Sağlık kontrollerini bitirip bir Temmuz'daki Macaristan'da başlayacak kampımıza sağlıklı biçimde devam edebilmek. Onun için buradaki çalışmaları soracak olursanız, evet, son dönemde en iyi çalışma bir ortamımız var. E, antrenmanın temposu, şiddeti e, son derece iyi, yukarı doğru gidiyor. Gelen e, yeni e, transferlerin adaptasyonu iyi, fiziksel olarak iyi gelmiş durumdalar. Artık bugünün oyuncusu verdiğim programı yaz tarifi, yazın tatilinde de uygulayarak hareket ediyor. Onun için şu an itibariyle iyi gözüküyor. Katılımlarla beraber daha iyi olacağımızın mesajları var şu an itibariyle ama bu işleri biliyorsun Temmuz'un yirmi beşi itibariyle başlayacak e, Avrupa e, Kupası e, maceramıza en iyi şekilde o güne kadar hazır olmak istiyoruz.
Hocam, geçen sezonun sonunda da özellikle temaslı oyun, e, bireysel oyun anlamında da yukarı e, çekmek istediğiniz bir Trabzonspor hayali vardı. Bugün gelen transferlere baktığımızda e, bu noktada nasıl bir Trabzonspor izleyeceğiz ve katılımlar bundan sonraki süreçte de olacak mı hocam? İstediğiniz oyuncularla da transfer döneminde zaten konuştuğumuz bütün oyuncularla da çok kısa bir transfer görüşmesi yapan Abdullah Avcı vardı ve mutlu sonla biten transferler vardı. Neler söylersiniz hocam?
Şimdi e, evet, geçen seneden bu senenin hazırlığını bir yandan yaparken geçen sene de bir yandan da koyduğumuz hedeflerde e, yarışmaya devam ettik. Ve bunun birçoğunu da geçen sene e, gerçekleştirdik. Bazı bölgelerde e, hamle yapamamamıza rağmen ama elimizdeki mevcuttan en iyisini yapmaya çalıştık. Bugün itibariyle geldiğimiz noktada sene başından bugün baktığında e, ortalama elli beş maç e, programı gözüküyor önümüzde. Hani bunun e, Avrupa Kupalarında on iki maç e, tekabül ederse ligle beraber Türkiye Kupası, milli takıma giden oyuncular, onun için kadro kalitesinin, rekabetinin daha zenginliğinin daha üst seviyede olması gerekiyor. Bu o mesajı verirken bunu daha evvelden Trabzonspor'un zaten e, genetiğinde olan bir e, düşüncedir bu, oyun felsefesidir. Ve bunu zaman zaman da e, özellikle başarılı olduğumuz dönemlerde de uygulamış, uygulamış bir takımdır. Bunun şiddetini, hızını biraz daha arttırmaya çalışıyoruz. Hem temaslı, biraz evvel dediğin gibi oyun, e, daha çok e, yardımcı koşulların olduğu, e, bugün topa değmeyen oyuncunun daha değerli olduğu, bir kişinin değil artık iki üç kişinin açacağı alanların daha fazla olduğu ki bunu Avrupa Şampiyonası'nda çok net e, görebiliyoruz. E, yukarıya doğru şu an itibariyle gidiyor. E, antrenmandaki hem oyuncunun hem teknik heyetin enerjisi son derece yüksek. Umarım e, Macaristan kampı da buna doğru cevaplar verecek. Eksiklerimiz tamamlandığında e, yani Trabzonspor taraftarının istediği, arzuladığı, keyif aldığı, alkışladığı bir takım olacağız inşallah.
Hocam.
Şampiyonasından açılmışken takımıyla ilgili gruptan çıkması Performansı, takımın bakış açısını değerlendirir misiniz?
Ben şöyle bakıyorum. E, biz biliyorsunuz hep e, şunu konuşuyorduk. Ben de o koltukta oturmuş birisi olarak. İstikrarlı bir turnuva takımı olabilmek çok önemliydi. Aslında baktığında bugün son üç turnuva Avrupa Şampiyonası'na giden bir milli takımımız var. Buna bir kere e, olumlu bakmamız gerekiyor. Çok olumlu bakmamız. Turnuvalarda inişler çıkışlar muhakkak olacak. Bireysel performanslarda da olacaktır. Ama bugün ikinci bir hedef olan gruptan çıkmayı da milli takımımız gerçekleştirmiş vaziyette de. Buna bir kere saygı göstermemiz gerekiyor. Yani bu işin içinde eleştiri tabii ki var. Olumlu olumsuz ama oyun içinde kaldığı sürece herkes bundan bir şeyler çıkartabilir muhakkak. Ben şu an itibariyle bireysel zenginliği olan bir takımın, milli takımımızın e, oyunla da oynayarak daha fazla gelişeceğini e, düşünüyorum ve son derece başarılı buluyorum. Umarım e, Avusturya maçı da hem ülke adına hem milli takımımız adına, oyuncularımız adına sağlıklı bir e, geçiş olur. Biz ilerledikçe bizim duygumuz, coşkumuz, enerjimiz e, o turnuvaları daha iyi oynuyor e, ve buna da bizim destek olmamız gerektiğini düşünüyorum.
Hocam, e, kamp döneminin başlamasına bir gün kala Egemen Hoca ve Mustafa Hoca ayrıldı. Önder Hoca'yı gördük birazdan. Ekibinizi yeni eklemeler yapacak mısınız? Son durum hakkında bir.
E, ekibimize yeni ekleme yapmayacağız. Egemen Hoca ve Mustafa Hoca'ya e, teşekkür ediyoruz e, e, yaptıkları hizmetlerden dolayı. E, hocanın e, kendi başına e, artık teknik direktör pro lisansa da gidiyor biliyorsunuz. E, ve iki dönemde beraber çalıştık. Önemli deneyimler de kazandı. Kendi de bu şekilde ifade ediyor. Bundan sonraki süreci kendi geçirecek. Biz de B planı olarak hazırlığımız vardı. Ee, analiz departmanını bugün daha genişlettik. Oradaki Caner Hoca'yı e, teknik ekibin, antrenör ekibin içine aldık. E, Önder Hoca benim daha evvelden de e, Başakşehir'deyken altyapısını alıp çalıştığım e, hem kişiliği hem karakteriyle de hem de vizyonuyla da e, katkı sağlayacak bir durum var. Şu an itibariyle öyle gözüküyor. E, İhsan Hoca'yı biliyorsunuz. E, bizim teknik koordinasyonumuz. Biz zaten öyle çalışıyorduk, koordinatörümüz. Yani bundan evvelki süreçte de şampiyon olduğumuz senede e, perde arkasında çok önemli katkıları oldu. Bu kulübün hem hafızası hem e, düzgün çalışanı, her kademesine çalışmış bir insanı. Onun varlığı bize güç veriyor. O da bizimle beraber. Şu an itibariyle ekibe e, bir ilave olmayacak. İleride ihtiyaç olursa e, bunu en iyi şekilde değerlendiririz ama şu an itibariyle bu şekilde devam edeceğiz.
Hocam şu ana kadar altı transfer geldi. İsim olarak sormuyoruz ama beklentiniz nedir? Kaç transfer daha gerçekleşir sizce?
Ya transfer çok enteresan. Bazen spontane başka şeyler gelişebiliyor. Ee, ortalama, yani bunu rakam vermek çok doğru olmuyor ama her mevkide birbirine yakın rekabeti olan elli beş maçtan bahsettim, ee, oynayacak. Haftada üç maçın olduğu uluslararası deplasmanlara, yolculuklara çıktığım bir yerde e, alternatiflerin de veya rekabetin birbirine yakın olması gerekiyor. E, sayı vermeyeyim ama e, yoğun bir şekilde devam ediyoruz. E, her mevkide birbirine yakın oyuncular olacak diye düşünüyorum.
Hocam,
Bir de bu yabancı kontenjanı ile ilgili sormak istiyorum. Kadro dışı, yani şu anda sizde olmayan yabancı oyuncular da var. Bunların akıbetiyle ilgili bir gelişme var mı? Kadroyu real sayıya, yabancı sayısına çıkarmak için neler yapılıyor? Ne gibi çalışmalar var?
Ya senelerdir bu biliyorsun bütün kulüplerin genelinde olan bir şey. Ben Futbol Federasyonu'nun bu konuyla ilgili hassasiyetiyle ilgili bir e, karar alacağını düşünüyorum. Çünkü e, kulüpleri incelediğinde her kulübün mukavelesi devam eden oyuncuları var. Belki o zaman dilimini yayarak bu kısıtlamaları da yapabilirler diye düşünüyorum. E, bu transfer dönemlerinde oyuncunun isteği, kulübün isteği, karşılıklı veya taleplerde bunlar bir şekilde çözülüyor. Ee, Bizim baktığımızda çok sayısal olarak şu anda belki birkaç tane fazla duruyor gibi olur ama bunların hep bir çözümü olduğunu düşünüyorum. E, taleplere de olacak, konuşulanlar da var. E, Trabzonspor bir şekilde bunun çözümünü bulacaktır diye düşünüyorum.
Hocam, yeni sezonda taraftar desteği çok önemli olacak. Bu konuda ne gibi mesajlar vermek istersiniz?
E, bunu geçen sene son dört maç biliyorsunuz taraftarsız oynadık. E, onlar e, Trabzonspor taraftarının pozitif anlamda verdiği destek takımı ve bizleri son derece yukarı çekiyor. E, ben bu desteği vereceklerini hep beraber e, sezon başından itibaren bizimle beraber yeni heyecan, e, yeni hedeflere koşmak için onlara e, on ikinci oyuncu hep ihtiyacımız var. Olmaya da devam edecek. E, ve ben özellikle e, Trabzon'da iyi başlangıçların burada e, taraftarımızın daha fazla içine girecektir. E, onları olumlu anlamda ne kendilerine zarar versinler ne e, genel olarak Trabzonspor'a olumlu düşünüyorlar. Bazen duygularını dengelemeleri de gerekiyor. Onun için bu desteği vereceklerini düşünüyorum.
Hocam genç oyuncuları da sormak isterim. Şu anda mevcut kadroda e, olan on dokuzdan gelen, kiralıktan gelen e, birçok isim de sizlerle birlikte ve yakinen takip ediyorsunuz. Özellikle genç futbolculara gösterdiğiniz hassasiyet ortada. Macaristan kampında kaç tanesini değerlendirmeyi düşünüyor Abdullah Avcı ve onların gelişimiyle ilgili neler söylersiniz hocam?
Şu an itibariyle biliyorsunuz son dört senede altyapıya hem e, teknik olarak yaptığımız yatırım, hem teknolojik olarak yaptığımız yatırım, aynı zamanda eğitim amaçlı yaptığımız yatırım var. Bugün baktığımda son dört senesinde ben e, burada dördüncü seneye gidiyorum. Arada bir yedi, sen, yedi ay boşluğum var. Aslında beş sezona gidiyorum baktığında. beşinci sezon gibi duruyor. Ve bunun iki, iki tanesinde U on dokuz takımımız Türkiye şampiyonu oldu. Bu yapılan yatırımın karşılığıdır. Bugün itibariyle <clears throat> e, bunların bazıları bizimle beraber. Geçen sene U on dokuzda olan da beraber olacak. Bir tek Poyraz şu an itibariyle U on dokuz milli takımında e, devam edecek. Diğerleri, hani potansiyel olanlar bizlerle ve çok doğru geri cevaplar veriyorlar. Çünkü onların biliyorsunuz U on dokuz dört senedir bizim yanımızda çalışıyor. Bazen bizden oluyorlar, bazen grup halinde oluyorlar, bazen bireysel olarak oluyorlar. Gelişimleri net bir şekilde görebiliyoruz. İlk fırsatta bunları içine atmaya çalışacağız. Ee, veya rekabetin içinde tutmaya çalışacağız. Şu an itibariyle baktığında e, bu haftaki çalışmalarda bizi son derece mutlu ediyorlar. Umarım böyle devam eder.
Teşekkür ederim hocam.
Çok teşekkür ederim.
Tamam.
Hocam çok teşekkürler.
Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar. Hepimiz için iyi bir sezon olsun. Okey.
Sağ olun hocam inşallah.
Teşekkürler, sağ olun.
Görüşmek üzere.